Para El sallayın. Kendime bir sarılalım. Bayramlaşalım abi ya. Eyvallah. Tamam, yine İbo'ya takıldı. Aslında biletleri bastırmaları gerekiyor. Ajantalardan biniş kartı olanlar pasaport kuyruğundan devam ediyorlar.
Bir zahmet herkesin kendi pasaportu, kimliği varsa kendi tasarrufu olursa bir zahmet.
Ben Ayşe Kekovalı, Muğla'da oturuyorum.
Şu an nereye gidiyorsunuz bayramda?
Midilli'ye.
Peki iki tane yol arkadaşınız var mı?
İlk defa onlar da milli olacaklar. İlk defa çıkıyorlar yurt dışına. <laughs> Oğlan 10 yaşında, kız 8 yaşında.
Peki neden Midilli'yi tercih ettiniz bayram tatilinde? Daha mı hesaplı geliyor?
O açıdan da yakın olması açısından ilk defa çocuklarla çıkacağımız için uzak bir ülkeyi tercih etmedik.
Yunanistan'a gezip orada benzerliklerimizi ve farklılıklarımızı görmek, aynı şekilde bir ortam değişikliği yaratmak için geldik. Buraya gelip de çok yakınımızdaki bir adayı görmek herkes için önemli.
Ben Ayvalık'tan İbrahim Dinç. Yani, bu gayet iyi bir şey. Hem Ayvalık esnafına da faydası oluyor hem de Midilli'ye bayağı bir yoğunluk var. İnsanların zaten bir tatile de ihtiyacı var. Bunu da hem Ayvalık'ta hem Midilli'de tercih etmek zorunda kalıyorlar.
Midilli'yi hazır vizem varken gezip görmek, kültürünü tanımak. Onun için tercih ettim.
Daha önce gitmemiş miydiniz?
Yok, hayır, gitmedim. Bayramı Midilli'de karşılamış olacağım. Midilli'yi dolaşacağım, gezeceğim. Yemeklerini tadacağım.
Pandemiden sonra insanlar daha fazla yurt dışına gitmeye başladı. Daha önce 19 Mayıs'ta da böyle bir yığın olmuştu. Şu anda biz bu kadar beklemiyorduk zaten. %70 bir doluluk oranı vardı ama son günlerde bayram tatili başladı ve bayram tatili başlar başlamaz %90'lara doğru tırmanmaya başladı. Kapasitemizi doldurmaya başladık. Her ne kadar dövizde artma olsa dahi insanların yurt dışına gitme istekleri daha fazla olduğunu gördük.
Bugün 9 günlük Kurban Bayramı tatil süreci başladı. Gördüğünüz gibi bizim de gümrük kapımızın önünde vatandaşlarımızın, özellikle Türk vatandaşlarımızın ve tabii bazı turistlerin de Midilli Adası'na geçiş süreci hızlanmış durumda. Bugün tahminimce yaklaşık olarak 1000 kişi ilk başlangıç olarak Midilli Adası'na geçiyor. 9 günlük periyot boyunca da toplamda 8 ila 10 bin kişi arasında Midilli Adası'na geçeceğini düşünüyorum.